Değiştirebiliriz. Yapısını anladıktan sonra da biraz hani hangi tip bir ağrınız olduğunu anlayabilir olacaksınız. Şimdi boyunun hemen ensede böyle saçlarınızın başladığı yerden itibaren bizim boyun omurlarımızın başladığını söyleyebilirim. İlk iki tane omurumuz <clears throat> bir benzeri olmayan eklem yapısına sahip bir omurdur. Yani bedenimizde hareketli olan her şey eklemdir. Eklemleşmeden ibarettir. Örnek veriyorum, el bileğinizi hareket ettiriyorsanız iki tane kemiğin birbiri üzerindeki harekettir. Yani olduğu yerde eklemdir. Aynı şekilde boyun da bir sürü böyle yuvarlak disklerden oluşmuş eklemleşmelerden oluşur. O yüzden sizin o eklemlerdeki hareketliliğiniz, yani o eklemin hareketliliği nasıl ki dirseğinizi büküp açabiliyorsunuz, rahatlıkla bunu yapabiliyorsanız, rahatlıkla bu kasınızın kasılması ve gevşemesi olabiliyorsa aynı şey boyun omurlarınız için de geçerlidir. Ben bugün sadece boyundan bahsediyorum ama aynı şey yine sırt ve yani bütün omurgadan bahsediyoruz. Hepsine dair bu söyleyeceklerim. Sonrasında ilk iki omurumuz şöyle bir tanesi yuvarlak, bir tanesi de içinden girer ve bütün başınızın dönme hareketini, sağa sola yatma, öne arkaya gitme hareketini hepsini, yani aslında biz buna bir daire diyoruz. Bu dairenin hepsini yaptıran o iki tane eklemdir, iki omurdur. Bunun üzerine inşa ediyoruz. Şimdi normal şartlarda eskiden boyun düzleşmesi, boyun fıtıkları daha çok alt segmentlerde oluyordu. Yani bizim boyun bölgesinde 7 tane omurumuz var. Bu 7 tane omurun her birinin arasından sinirler çıkıyor. Biraz belki hayal edebilirsiniz. Ve bu sinirler baskıya uğradığı zaman fıtıklaşmalar oluyor. <clears throat> Yapısı değişiyor. Şu an duyabiliyor musunuz?
Hocam ben bir ses kapataç yapacağım. Sesi siz de kapatıp açın. Birazcık bir şey var, düzelecek o. Buyurun. Şimdi açın tekrar sesinizi.
Şimdi? <coughs> No.
Net gibi. Gayet net. Buyurun hocam.
Ay, tamam. Şimdi boyun bölgesindeki işte <coughs> bir saniye, ben bir su alıp hemen geliyorum, kusura bakmayın.
Arkadaşlar boyun demek yük demek. Boyun demek biz atalarımızdan, babalarımızdan, bugün biraz o duygulardan konuşacağım sizlerle. Bunun için o taşıdıklarımız duygu olarak boynumuza yüklenmiştir. Bunun için bunun tabii ki duygusal boşalımları olacak ama fiziksel boşalımları ile ilgili, kolaylaştırması ile ilgili bugün hocam çok güzel teknikler öğrenecek. Bunlar kayıt altında olacak. Bu kayıt altında olanlar da sizler daha sonra deneyimleyeceksiniz, bakacaksınız, yapacaksınız. Artık bunu da yapıyor olmaya başlayacaksınız canlar.
Evet.
Evet hocam buyurun.
Ederim şimdi. Ve bu ağrılar ya da işte bu mekanik problemler daha çok alt segmentlerde olurdu. Yani sırta yakın olan yerlerde. Ama artık bedenimizi o kadar tuhaf kullanıyoruz ki artık bu işte yeni teknoloji, sürekli bilgisayarlar, evde hareketsiz yaşam, telefonlar sürekli bu şekilde kullanmaktan dolayı artık daha üst segmentlerde, yani örnek veriyorum birinci, ikinci omur, ikinci, üçüncü omurun arasında bile bu sıkışmalar meydana gelebiliyor. Yani şimdi olayın hepsini tabii karmaşık gibi düşünmeyin. Çok basit. Gerçekten birbiri üzerindeki böyle <clears throat> bütün yuvarlak omurların normal şartlarda alttayken artık yavaş yavaş üst tarafa doğru gelmekte ve direkt boyun kaslarını etkilemektedir. O yüzden bizim önceliğimiz bugün boyun kaslarının ön tarafı, arka tarafı ve yan tarafı, sonrasında direkt ağrımızla ilişkili olabilecek omuz çevresi, sonra dirseğinizin çevresi, ev hanımları vardır aramızda, işte masa başı çalışanlar vardır, ya da sürekli ayakta, hani işi ayakta olanlar vardır. Her birinde zaten bütün mekanik gelip en son boyunda sonlanıyor. Ki boyun öyle bir yer ki aslında yaralanmaya çok açık ve bir diğer omurlar kadar da kuvvetli değil. Çünkü çok fazla yük taşımıyor. Yani mekanik olarak taşımıyor. Ama artık günümüz şartlarında o kadar sıkıntı, sinir ve aynı zamanda stresin içerisinde maalesef ne kadar korumaya çalışılsa da normal şartlarda ağır olmayan başın bir de üstüne hem enerjetik olarak hem de kasların spazmı ile birlikte ek olarak yük biniyor. Ve boyun bunu taşımaya tasarlanmış bir yapı değil. O yüzden her zaman böyle çok düzgün bir şekilde boyuna bakmanız gerekiyor. Sonrasında dirsek demiştim, el bileği, bunlara bakacağız ve yüzümüzle çalışacağız. Yüz çok önemli. Daha önce görmüşsünüzdür, hani belki yüz drenajı gibi, yüzdeki kanlanmanın artması, sinüsler, bunların hepsi direkt boyun ve çevresiyle alakalı. O yüzden şimdi bugün öncelikle boyunu biraz rahatlattıktan sonra Dilek Hanım hepsine bir cevap olacaktır bugün yapacağımız ders. Sonrasında adım adım devam edeceğiz. Öncelikle boynun, ben buradan göstereceğim ön arka tarafı, yan tarafları ve sonra yüzümüze geleceğiz. Yüzü çalışacağız. Başınızda tutmanızı istediğim belirli yerler olacak. Bunları bu şekilde çalışacağız. Öncesinde söylemiş olayım. Şimdi çok hafif bir yağ kullanacağım ben. Sadece böyle şey gibi olsun yani. Hatta biraz fazla koydum. Yüzünüzü çok yağlandırmasın. Yani hep kullanmadığınız bir yağsa iyi gelmeyebilir.
Evet. Şimdi öncelikli olarak boyundan başlıyoruz. Boynunuzun ilk tutacağınız yer başınızın arkasından şöyle boynunuzun en arkasına kadar şu şekilde tutup çekiyorsunuz. Boynunuzun, saçınızın başladığı yer, bir daire çiziyorsunuz üstünde baskı uygulayarak, sonra yavaşça aşağıya doğru çekip en son omuzlarınızda sonlandırıyorsunuz. Tamam. Tekrar başlayın. Bunu yaparken nefesleriniz yumuşak ve rahat bir yerde ve yavaşça tekrar aşağıya doğru tutun ve çekin. Devam ettiriyorsunuz. Böyle kendinizi yoracak şekilde değil, bu böyle tatlı tatlı olsun. Yani bazen hani bu sizi siz devam edin harekete, bir şey anlatıyor. Eğer gerçekten kendinizi yıpratacak derecede bir baskı uyguluyorsanız o zaman muhtemelen kendinize gün içerisinde, hayatın içinde ya da bir başkasına da bunu yapıyor olabilirsiniz. O yüzden yumuşak bir yerde tutun baskılarınızı. Ve şimdi yavaşça aşağıya doğru götürdünüz. Güzel. Şimdi sizden istediğim şu köprücük kemiğini biliyorsunuz. Dört parmağınızı koyuyorsunuz ve yavaşça buraya bir baskı uyguluyorsunuz. Baskıyı 5 saniye uygulayın. Nabız alırsınız orada. Çok az, aşırı bir baskı değil. Sonra yavaşça başınızı diğer omza doğru çevirirken şu şekilde dört parmak bir baskıyla kulağınızın altına kadar gelin. Hadi devam edelim. Herkes kendi seyrinde devam etsin. Benim görebildiklerim boynunu çok önde kullanıyor. Ortada tutun. Ya da şöyle geriye doğru yaslamayın. Bakışlarınız karşıda. Ve devam ettirin. Hareketle birlikte gevşeme çok daha aktif bir gevşeme olur. Hareketin içerisinde sizin yön göstermeniz kasa daha kolay bir şekilde ulaşır ve bedene de daha kolay ulaşmış olursunuz. Ve son bir kez daha yapalım. Diğer omzunuzu sıkmayın lütfen. Hep bu söylediklerimi dikkate alın, sıkmayın diğer omzunuzu. Ve tekrar ortaya doğru geldiniz. Güzel. Aynı şekilde baktınız ki kayganlık gitti, acıtıyorsanız, kızartıyorsanız boynu bir daha yapın. Şimdi bu sefer dört parmak yine yerleştirdiniz. Ben sağ taraf, yani solumdayım, siz hangi taraftaysanız. Baskıyı uyguluyorsunuz 5 saniye. Sadece şu kısma parmağınızı koyup çok hafif bir baskı. Ve sonra yavaşça geldiniz. Ve dört parmakla birlikte kulağınızın en arkası, bakın şurası, şurada bitiriyorsunuz. Tekrar. Dört parmak çıktınız yukarı, döndürdünüz başınızı ve en arkada bitirdiniz. Haydi üç tekrarla daha herkes böyle yumuşak nefeslerle karnına nefes alıp verirken devam ettir hareketi.
Ve son kez. <clears throat> Şimdi güzel. Her şeyiyle yakaladın. Arkadan gösterdiğin ilk başladığın bölgeye parmaklarını yerleştir. Göremiyorsanız söylersiniz. Sadece baş parmağınla daireler çiziyorsun. Baş parmağınla olduğun yere bir baskı uygulayarak daireler çiz. Sonra yavaş yavaş boynunun daha böyle bu çizgisine, ense küp, yani ensen gibi değil. Saçınızın başladığı yerin bütün o hizasında hat boyunca daireler çizip bastırmaya devam et. Omuzların rahat bir yerde olsun. Bir şeyi düzeltirken diğer tarafı yaralama. Ve şimdi sadece şu iki kısım tuttum parmağımla, baskıyı uyguladım baş parmağımla. Şimdi izle. Nefes aldın. Yavaşça başını arkaya doğru götür. Nefes boşaldığında elinin baskısını rahatlat ve başını öne doğru götür. Aldığın nefesle başını bastır. Yani elin parmaklarını bastır ve hafifçe geriye doğru git. Tekrar nefes boşalırken baskıyı bırak ve ellerinle birlikte hafifçe başını öne doğru it. Devam ettirelim hadi iki tekrarla daha bunu. Öne doğru gittin. Son kez baskıyı uyguladın. Yavaşça geriye doğru al. Pardon. Ve sonra tekrar ortaya doğru geldin ve rahatlatabilirsin. Şimdi ben birazcık daha yağ sürüyorum. Kurudu çünkü. Şu omurları hissediyorsun. Parmağınla geç, işaret parmağınla. Şöyle bir hiza üzerinde yuvarlak omur çıkıntılarını hissediyorsundur. Değil mi? Şimdi dört parmağını yerleştir her iki omurun olduğu, yani iki yanına. Her omurun iki yanına. Ve yavaşça dört parmağınla bastırıp çekerken başını al geriye doğru. Tekrar gel ortaya. Tekrar tut ve çek geriye doğru. Şimdi önde nasıl gözüküyorum ona da bir bak. Zorlamıyorum kendimi. Bu şekilde yerleştirdim ellerimi, yükünü bıraktım dirseklerimin ve buradan çekiyorum. Ve tekrar gel. Şimdi buradan yukarıdan aşağıya doğru çektim ve geriye doğru. Yukarıdan aşağıya doğru çektim ve iki yana aç. Güzel. Tekrar aşağıya doğru çek ve iki yana doğru aç. Ve son iki kez daha hareketi devam ettir. Tut kendine destek ol. Ve son kez.
Güzel. Şimdi elinle başını itiyorsun. Tuttun. Tamam. Kesme şeklinde. Burada bir kas gelecek elime. Geldi mi? Şöyle kesme alır gibi alıyorsun. Önce o kası bulmak için elinle itiyorsun. Sonra şu iki parmağın arasına aldın. Tamam. Tuttun yakaladıysan. Yavaşça aşağıya doğru çek. Tekrar ortaya gel. Sadece şimdi o kasın üzerindesin. Tamam. Bazen bir kası hissedebilmek için o kasın çok büyük bir parçasını görünür kılarsın. Sonrasında parmaklarının arasından gidip gelmesine müsaade edersin. Yani alelade bir masajdan ziyade böyle gerçekten kasın nerede olduğunu bilip nasıl dokunman gerektiğini bilmek daha güvenli yapıyor. Rahatlat. Diğer taraf için elinle ittin bak şu an görüyor musun buradaki kası bende? Evet, tam burada yakaladın. İki parmağının arasına aldın. Ve şimdi yavaşça geriye doğru alıyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Yavaşça çektiniz. Tekrar tuttunuz ve aşağıya doğru çektiniz. Son iki kez tam olarak yakalayamıyorsam bile zaman içerisinde yaptıkça değişecek bir şeydir bu. Ve son kez. Güzel. Şimdi tam köprücük kemiklerinin olduğu yere şurada yapıştığı bir nokta var bakın. Tam köprücük kemiklerinin bittiği ya da başladığı diyebiliriz burası. Oraya şöyle dairesel şekilde masajlar yapın. Şimdi yumuşak bir yerdesiniz. Dirsekler, omuzlar, boyun rahat bir yerde. Zaten yapmaya çalıştığımız şey boynunuzun rahatlaması. Bunu birazcık devam ettirin. Sonra dört parmağınızı tutun. Bu şekilde bakın. Ben böyle kullanıyorum. Yavaşça, çok baskı uygulamadan yavaşça geriye doğru götür. Tekrar geldim ortaya. Yavaşça geriye doğru. Çeneme kadar devam ettim. Tekrar geldim ortaya. Çektim, çeneme kadar devam ettim. Çok bastırırsanız mide bulantısı olur. Tekrar. Son kez götürdüm. Ve buradayken gel şimdi. Çenenin hemen altındasınız. Şöyle çenenizi işaret parmağıyla kavrayabilirsiniz. Pardon, baş parmakla. Şöyle bir tuttunuz. Tamam. Şimdi buradan yavaş yavaş şöyle bir baskı uyguluyorsunuz yan tarafa doğru. Bakın buradan tuttum. Yavaşça yana doğru açtım.
Tuttum, yavaşça yana doğru açtım. Bakın buradan elimi yerleştirdim işaret baş parmaklarımı ve aynı hizada yana doğru açtım. Güzel. Yani bakın parmaklarım bu şekilde gidiyor. Buradan. Tamam, bu. Ve burada sadece nefeslerinize odaklanın. Hareketin doğruluğundan ziyade gerçekten nasıl hissettiriyor size? Parmaklarınız rahatlasın ve yüzünüzle buluşsun. Rahat bir yerde. Belki bir yerde daha yoğun kalmak istiyorsanız orada kalın. Mesela orası yoğun hissettiriyorsa size orada durun, biraz daha fazla baskı uygulayıp tekrar devam edin. Bunların dereceleri var. Hepsini konuşmak çok mümkün olmuyor böyle kısa sürede ama çok baskı uygulamışsınızdır o zaman Sabiha Hanım. Hiç yapmayın. Sadece böyle sadece durun. Birkaç nefes kalın. Çok baskı uygulamış olabilirsiniz. Sonra tekrar rahatlattın ve şimdi gel. Şöyle bir çenenizin olduğu yeri bulabilirsiniz. Ağzınızı açtınız. Çene ekleminizin olduğu yeri az çok bakın benim buradan kulak mememden bir çizgi çekiyorum. Hemen orada. Yani anatomik olarak da orada ama siz de bulduysanız güzel. Şimdi ben burada <clears throat> 3-4 parmak hangisini istiyorsanız, nasıl istiyorsanız, rahat ediyorsanız. Şimdi burada mümkün olduğu kadar dudakları böyle hafif aralık tutuyorsunuz ve yavaş yavaş dairesel masajlar yapıyorsunuz. Bakın ben dudağıma yakın değilim, burası. Orayı çok hafif bir baskıyla dairesel masajlar yapıyorum. Ağzınızı hafifçe açın şimdi. Ve o yoğun hissettiğiniz yere bir 5 saniye baskı uygulayacağız. Açın ağzı, uygulayın baskıyı. Bakın parmaklarım burada, parmaklarımla baskı uyguluyorum. Bırak. Şimdi devam edelim. 4 kez daha ağzımı açıyorum, izleyin. Bastırıyorum parmaklarımla. 5 saniye ve bırakın. Devam ettirelim. Pardon. Açtım ağzımı. Baskılıyorum ve bırakın. Son 2 kez. Bırakın ve son kez.
Bırakabilirsiniz. Güzel. Şimdi şöyle kocaman ağzınızı açın. Tekrar açın ağzınızı kocaman ve bırakın. Şöyle dudaklarınızı büküp içeri doğru çekin. Balık gibi. Ve sonra tekrar açın. Balık gibi çekin. Açın tekrar. Güzel. <clears throat> Yüzünüz için ne kullanıyorsanız, ben çok kullanmayacağım. Sadece böyle hafif nemlendirsin diye. Şimdi başlıyoruz. Çeneden başlıyorsunuz. Şu şekilde kulaktan çıkıp şu noktaya kadar gidiyorum. Bakın şakaklarımın olduğu yere kadar. Tuttum. İki elimle gittim ve bıraktım. Her iki elimle sırayla gittim ve buradan geçirdim ve bıraktım. Hadi devam ettirin. Bunu yaparken boynunuz rahat, başınız rahat, çok sıkıştırmıyorsunuz. Şimdi tek elle devam edin, hissettiyseniz orayı. Dört parmak çok hafif bir baskıyla ve güzel. Şimdi geldin, elini şu şekilde yaptın ve tamamen şu elmacık kemiğinin olduğu yer ve yavaşça tekrar şakanın olduğu yerde bitir. Tut. Şu elmacık kemiğinin altından geçiyoruz bakın. Ve tekrar yukarıda bitirdim. Güzel. Gel. Altından geç ve bitir. Devam ettir. İki tekrarla daha. Şimdi kameradan bana yandan bakanlar var. Gövdenizi kameraya düzgün bir şekilde, tam böyle net kamerayı görecek şekilde yerleştirin. Çünkü şöyle sağa sola dönük yapmayın yani hareketi. Evet. Ve bunu da bitirdin. Şimdi geldin tam burnunun şu kısmı. Bakın tam şurası. Ben orta parmağımı kullanıyorum. Yavaş yavaş çok hafif bir baskıyla daireler çiziyorum. Elmacık kemiğimin olduğu yere kadar. Evet, tam şuraya kadar. Tekrar. Çenen rahat, dudakların rahat. Sadece tek taraf yapıyoruz. Devam ettir. Sadece ben şu an için sağ tarafımı yapıyorum. Sizler de sol. Güzel. Getirdin iki parmağını ya da üç parmak. Yavaşça şöyle bir izlersen getirdim ve tam şu kaşımın başladığı yere kadar götürdüm. Ve burada çok hafif bir itme uyguluyorum. Ve tekrar geri gelip buradan bir tur daha yukarı doğru itiyorum. Güzel. Güzel nefeslerle çenenizi rahat bir yerde tutup devam ettirin.
Güzel. Son kez. Geldi şimdi diğer tarafa. Sağ taraftasın. Artık tamam diyorsan, yakaladıysan tek elini kullan. Şu şekilde. Hatta bu elini de biraz böyle gerdirebilirsin burayı. Evet. Çektin ve şakağına getirdin. Tuttun, çektin ve şakak tarafındasın. Ve hatta istersen şurada şöyle bir daireni çiz ve oradan devam et. Ve geçerken yine çene ekleminin olduğu yerden, çenenden geçiyorsun. Fark et. Ve burada belki bir yoğun bir his olabilir. Bazen bende oluyor. Ve tekrar buraya kadar geldiniz ve rahatlatabilirsiniz. Şimdi buradan yine şu şekilde çengel yapıyorsunuz ve yavaşça elmacık kemiklerin altından geçip yine şakak kısmında. Bunu 6 tekrarla, hani maksimum 6 tekrar şeklinde devam ettirebilirsiniz kendiniz yaparken. Ve son kez. Güzel. Şimdi geldin tam elmacık kemiklerinin olduğu yere yavaş yavaş daireler çiziyoruz. Böyle küçük küçük yuvarlaklar. Güzel. Şimdi buradan gel ve tekrar kaşlarının olduğu yerde bitsin. Tekrar geldin buradan kaşlarının olduğu yerde bitti. Son iki kez ve son kez. Güzel. Şimdi getir alnından şöyle bir geç ellerinle. İki kez daha. Ve şimdi yukarıdasın. Gel yüzünden aşağıya doğru ellerinle köprücük kemiklerine kadar gel. Köprücük kemiklerinin hemen altından şu hizadan geç ve daireler çiz göğsünde. Güzel. Geldin omuzlarının şu ön kısmı daireler çiziyorsun baş parmaklarınla. Önce bir taraf, sonra bir taraf, devam ettir hareketleri. Geldiniz diğer tarafa. Bunları böyle sadece bir hissedin diye yaptırıyorum. Bir bakın gerçekten. Oralarda bir yoğunluk mutlaka hissediyorsunuzdur. Ben baş parmağımın şu kısmını kullanıyorum. Bakın biraz daha sert, daha iyi hissettiriyor. Güzel.
Geldiniz. Şöyle dirseğin tam bakın dirsek kısmı çıktınız. Tam şurası dört parmağımı yerleştirdim. Biraz daha yukarıda olabilir kimilerinizin ki. Böyle tık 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 elinize gelir. Sert bir şey. Böyle yoğun hissettirir. Orası. Oraya küçük küçük masajlar yapın. Omuzlarınız rahat bir yerde. Güzel. Şimdi diğer tarafa doğru yapın. Güzel. Haydi şimdi matınız varsa matınızın üzerine gelin. Eğer yoksa bir halının üzeri olabilir, bir battaniyenin üzeri olabilir. Nasıl daha iyi olacaksa sizin için onun üzerine doğru yerleşiyoruz. Çok uzun tutmayacağım bu kısmı. Fazlaca çalıştık zaten boyunla. Ben böyle battaniyeyi rulo yaptım. Bakın sizler de yapın. Güzel. Şimdi yerleştiysen getirdin sağ elini, ben size aynalıyorum olur mu? Yani ben dediğim tarafı siz yapın. Sağ kolunuzun avuç içi yukarıda olacak şekilde yerleştirdiniz. Şimdi sol kulak sol omuza doğru düşsün. Her iki omuz yumuşak, rahat bir yerde. Alın nefes. Verirken şu kulakla omzu